Bir dahaki seneki Ramazan-ı Şerif'e ya ulaşırız ya ulaşamayız. Onu kimse bilemiyor. Ramazan-ı Şerif'in başı rahmetti. O rahmete inşallah nail olmuşuzdur. Olmadıysak bile ortası mağfiret, yani rahmet artı mağfiret günlerini yaşadık. İnşallah mağfiret olmuşuzdur. <laughs> Eğer olmadıysak rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat olan günlerdeyiz ki rahmet artı mağfiret ve cehennemden azat olmak. Şu dokuz günü önümüzde kalanı çok iyi değerlendirmemiz lazım. Bu günlerin içerisinde yine öyle bir gece vardır ki seksen üç sene küsur seneye tekabül eden bir gecedir. Kadir gecesidir, kıymet gecesidir. Cenab-ı Allah o Kadir gecesini yakalamamızı ve onun kıymetini bilmemizi de cümlemize nasip müyesser eylesin inşallah. Eğer cehennemden azat beratımızı elimize alamazsak hakikaten kargalar bile bize güler. Ne bayramı yapıyorsunuz siz diye. Değil mi? Berat olmadıktan sonra elimizde neyin bayramını yapacağız? Akıl var, mantık var. Din zaten akıl sahibinedir. Deliye din yok ki. Deliye Allah mükellefiyet koymamış. Ona soru da sormuyor. Sual de yok. Şimdi dikkat ederseniz o günkü sohbetimizde hep siz bana sorular sorardınız. Ben elimden geldiği kadar cevaplamak için uğraşırdım. Birkaç soru ben sormak istiyorum bakalım. Allah nasip ederse zaman içerisinde bana onun cevabını getirirsiniz. Nedir onlar? Hepimiz biliyoruz ki imanın şartlarından olan söz amentu billahi, iman ettik ki biz Allah birdir diyoruz. Allah'a iman ettik. Ve melaiketihi, meleklerine iman ettik diyoruz. Değil mi? Ve kutubihi, kitaplarına iman ettik diyoruz. Ve rusulihi, peygamberlerine iman ettik diyoruz. Hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna iman ettik diyoruz. Hayrın ve şerrin. O zaman telaş etmemek lazım. Başımıza gelen olayların bizim hakkımızda hayır mı şer mi olduğunu biz bilmiyoruz. İstikbalde Cenab-ı Allah bizim için ne murat ettiğinin farkında değiliz. Değil mi? Ve din gününün sahibinin Allah olduğuna iman ediyoruz. Mahşer yerinde hesaba çekileceğimizi biliyoruz. Değil mi? Ve Cenab-ı Allah bize bunları söylettirip de iman ettikten sonra yine Peygamber Efendimiz bize buyuruyor ki geçmiş peygamber kıssalarını hikaye olarak dinlemeyin. Okuyup da ibret alın diyor. Allah Allah. Demek burada ince bir nokta var. Ne kadar peygamber geldiğini Allah'tan başka kimse bilmiyor. Islam alimleri en az yüz yirmi dört bin tane demiş. Ve Cenab-ı Allah bunların hepsini bize anlatmamış. Bize anlata anlata yirmi beş tanesini anlatmış Kur'an-ı Kerim'de. Bu kadarının hali size yeter. Okuyun, ibret alın. Onların başına gelenler sizin de başınıza gelecek demiş.
Ben soruma geçeceğim şimdi yavaş yavaş. Demek ki insanoğlu hakikaten bir atasözü var ya, bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur diye. İnsan da öyledir. Okutursan, öğretirsen, amel ettirirsen, terbiye edersen bağ olur. Yok, eğer terbiye etmezsen, okutmazsan, öğretmezsen kendi başına kalırsa dağ olur. Nasıl mı? Şimdi peygamber kıssalarında onu göreceğiz. Şimdi yukarıdan aşağı doğru inelim. En meşhur peygamberlerden bir tanesi var ki Nuh Aleyhisselam. dokuz yüz elli sene peygamberlik yaptı. Subhanallah. dokuz yüz elli sene peygamberlik yaptı. Bazı insanlar vardı ki elli yaşında ölmüştü. Kimileri vardı yüz yaşında ölmüştü. Ortalama yaş ömrü yüz elli iki yüz seneydi o zamanlar. Eğer iki yüz sene bile yaşamış olsa dedesi, babası, değil mi? Oğlu, torunu ve torununun torununa hepsi ikişer yüz sene yaşamış olsa cümlesine peygamberlik yapmış bir peygamber. dokuz yüz elli sene. O insanlar, o kavim peygamberden hiç mi mucize görmedi? Yüzlerce mucize gördü. yüz yirmi dört bin peygamberin içerisinde mucizeye tevessül etmeyen tek peygamber Resulullah Efendimiz'dir. Diğer peygamberler anlatmazlardı. Onlar sadece mucizesini gösterirlerdi. Mucize vasıtasıyla insanlar iman ederlerdi. İsa Aleyhisselam bile ölüleri diriltirdi. Çok konuşmaya gerek yok. Kum biiznillah, Bismillahirrahmanirrahim dediği zaman en eski ölü dahi olsa diriltir. Onu insanlara gösterir, insanlar iman ederlerdi. Resulullah buna tevessül etmedi. Resulullah Efendimiz anlatıp akıllara hitap ederek iman etmelerini istedi. Ona rağmen Efendimiz'den de bir sürü mucizeler görüldü. Görülmesine rağmen onun da başına çok şeyler geldi. dokuz yüz elli senelik Nuh Aleyhisselam'ın peygamberlik hayatında sorarım size, bu kadar mucize görmelerine rağmen neydi o kavmini isyana sevk eden? Neden isyan ettiler? Öyle ki oğlu bile iman etmedi. Oğlum bak, tufan olacak, yeryüzünde kimse kalmayacak. Allah bana emretti. Görüyor bunları hepsi çocukları. Ahali de bunu görüyor. Hiç kimsenin görmediği bir şey. İlk defa yeryüzünde bir gemi inşa ediyor. İnşa etmiş olduğu geminin içerisine bütün mahlukatın geleceğini söylüyor. Bunlar hep birer mucizedir. Ve vakti geldiğinde, seslendiğinde hakikaten ne kadar ne kadar hayvanat varsa sesini işiten birer çift olarak onlar da geldiler.
Ama insanoğlu gene gelmedi inadından. Gelmediği gibi hatta gemiye pisleyenler oldu gece yarısı. Evet. Gemiye pislediler her tarafını, batırdılar. Oh dediler ya, şu Nuh'a bir oyun olsun da akılları başına gelsin. Ondan sonra herkesi bir hastalıktır sardı ki uyuz hatır hatır kaşınıyorlar. Kimse derdine derman bulamıyor. Koca karı vardı bir ihtiyar. O dediydi ki kavmine, siz hepiniz gittiniz Nuh'un gemisine pislediniz de bir ben pisleyemedim. Ben de bu halimle gideceğim. İlla onu pisleyeceğim. Eğer gitmezsem gözlerim açık gider diyordu. Topallıya topallıya gitti gemiye pislemek için. Pisleyeceği sırada ayağa kaydı. Kayıp da pisliğin içine, bokun içine düştü. Haşa huzur. Ondan sonra da eve geldi somurdana homurdana. Yıkanınca aa, üstünde baktı ki hiç hastalık hastalık uyuz kalmadı. Hemen gitti ahaliye haber verdi. Bu da dedi Nuh'un bir sihiri. Siz gittiniz oraya pislemiştiniz ya. Gidin dedi, o bak ben içine düştüm, bir yıkandım bir şey kalmadı. Allah kim pislediyse o gemiye gene onlara gemiyi pırıl pırıl temizletti. Ahali koştu gemiye hastalıktan kurtulmak için ne kadar pislik varsa üstüne sürüyordu çamur sürer gibi. Öyle şey kaldı ki çubuklarla aralarını temizleyip gözlerine siliyorlardı. Aman bir yerim kalmasın yani orada gemi oldu pırıl pırıl. Bu kadar mucize görmelerine rağmen neydi onları Nuh Aleyhisselam'a iman ettirmeyen? Neydi? Nuh Aleyhisselam'ın karısı ya dokuz yüz elli sene hanımlık yaptı ona. Çocuklarının anası gemiye bindi. Bütün mucizeleri gördü. Olayları yaşadı. O da iman etmedi. İman etmedi. Kafir olarak gitti. Neydi onu böyle götüren? Hadi Nuh Aleyhisselam'ı geçelim. Gelelim Musa Aleyhisselam'a. Büyük peygamberdir. Herkes bilir. Musa Aleyhisselam değil miydi? Şuayb Aleyhisselam'da terbiye olduktan sonra kardeşi Harun ile beraber Firavun'a gelen, hakkı anlatıp kötülükten sakındıran, kavmini o kadar zulmün içerisinden, Firavun'un zulmünden kurtaran, Kızıldeniz'i asasıyla yarıp karşıya geçiren, karınları acıktığı zaman onlara dua edip gökten sofralar indiren, inen sofralarda kızarmış bıldırcın eti, kudret helvası, gül şerbeti, bunlar vardı. Bunları yiyip içiyorlardı hiç çalışmadan, yorulmadan, koşturmadan. Çok susadıkları zaman, banyo yapmak istedikleri zaman parmaklarından şakır şakır su akıtıyordu. Hangi kayaya vursa kayadan pınarlar çıkıp fışkırtıyordu. O pınarların içerisinde yıkanıyorlardı. Bütün bunları görmüşlerdi.
Ve kavmine dedi ki ey benim kavmim, şimdi öyle mübarek bir günlerdeyiz ki Rabbim beni huzuruna çağırıyor, Tur Dağı'na çıkacağım. Sizin başınıza kardeşim Harun'u bırakıyorum vekil olarak. O da peygamberdir. Yuşa aleyhisselam yanında yeğeni, o da peygamber. Bak iki de peygamber bıraktı kavminin başına. Ben Rabbimle görüşmeye gidiyorum dedi. Tur Dağı'na çıktığında <laughs> geri geldiğinde baktı ki kavmi Allah'ı bırakmış da öküze tapar hale gelmiş. Neydi bu kavmi inat ettirip de böyle öküze taptıran? Hakikaten neydi? Benim sorum aslında bir tane size bakın. İsa Aleyhisselam'ın on iki tane havariyunu vardı. Bunlar İsa Aleyhisselam'dan görmediği mucize kalmadı. Hastaları iyileştiriyor. Hiç gözü olmayanlara Bismillahirrahmanirrahim diyor, gözü açılıyor, göz oluyor. Bunları görüyorlardı. Ölmüş olan kuş olsun, hayvan olsun, insan olsun, dirilmesi gerekiyorsa Bismillahirrahmanirrahim, kum biiznillah deyip diriltiyordu. Bunları görüyorlardı, mucize. Ve en yakınındaki olanlardan döndü Musa, İsa Aleyhisselam onlara dedi ki, horozu dedi bu gece üç defa ötmeden, yani sabah olmadan dedi içinizden biriniz beni ihbar edeceksiniz. Neydi onlara böyle kötülüğe sevk eden? Neydi? Biz de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetiyiz. Bunun gibi yüzlerce bütün peygamberlerden misal verebilirim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hepimizi cennete götürmek için geldi. Bize cennet amellerini gösterdi. Bakılırsanız bağ olursunuz, bakılmazsanız dağ olursunuz dedi. Bize bakmak için geldi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Ve bakım kitabı olarak Kur'an-ı Kerim'i gönderdi. Bakın içerisinde helaller ve haramlar var. Rabbinizi tanıyın. Onun sözünden dışarı çıkmayın. Siz yaratıcıyı dinlerseniz, yaratıcıya itaat ederseniz, yaratıcı sizden memnun olursa sizi cennetine koyar, cemalullah'a kavuşturur. Yeryüzünde de sıkıntı çekmezsiniz, ebedi alemde de sıkıntı çekmezsiniz dedi. Buna rağmen ne oldu da bu insanlara Allah'ın emirlerini dinlemez oldular? Dinlemedikleri gibi çok az bir şey yapıp da Allah'tan çok şey bekler oldular. Yani oruç tutuyoruz, Allah'tan çok şey bekliyoruz. Hepimiz biliyoruz ki Musa Aleyhisselam'a sormuştu Cenab-ı Allah. Ya Musa, benim için ne amel ettin? Ya Rabbi senin için namaz kıldım deyince Cenab-ı Allah ne buyurmuştu? Ya Musa, namaz senin için dedi. Makamının artması, mevkinin artması huzuruma gelmen içindir dedi. Benimle ne alakası var?
Ya Rabbi o zaman oruç tutuyorum dedi. Ya Musa dedi, oruç senin için, benim için değil ki. Oruç da senin cehennemle senin aranda dedi hendekler açılır. Yani cehennemden uzaklaşırsın. Cennet nimetlerine nail olursun. Bugünün insanına ne oldu ki yani hem bir şey yapmaz hem de azıcık bir şey yapınca çok şey bekler oldu. Halbuki Allah için yaptığımız hala bir şey yok ki. Ne yapıyorsak nefsimiz için yapıyoruz. Kendi kurtuluşumuz için. Kendi ebedi rahatımız için. Allah için yapılan bir şey var mı? Ben aciz kaldım. Senin için yapılacak olan amel nedir? Ben bilemiyorum deyince o zaman ya Musa, benim sevdiklerimi seversen, benim buğz ettiklerime buğz edersen işte benim için yapılmış olan amel budur dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize bunları da anlattı. Peki ne oldu da bize, ne türlü bir hastalığa kapıldık biz de böyle peygamber sözü dinlemez ve yanlış, hatalı işler yapar olduk? Hatamız nerede? İnsan hatasını tespit ederse, hastalığını tespit ederse, hatalı ve hasta olduğunu anlarsa tedaviye yönelir. Yoksa onu anlamazsa tedaviye yönelmez. Yoksa hadi seni doktora götürün, benim bir şeyim yok ki, ben hasta değilim diyor. <laughs> Ya yapma etme, ben görüyorum sende bak çok fena hastalık var, kısa zamanda öleceksin. Hadi oradan be diyor, turp gibiyim bak diyor. Atın ölümü arpadan olsun diyor. Bana bir şey olmaz, ben Türk'üm diyor. Olur mu olmaz mı görürsün üç gün sonra kabre koyunca. Demek ki insanın tedavi olabilmesi için önce hasta olduğunu bilmesi ve anlaması lazım. Bu ümmeti Muhammed de hastalığını bilmesi lazım. Ki neden başımıza bunlar geliyor? Bizim hastalığımız nedir acaba? Hakikaten öbür kavimlerin hatalarına baktığımız zaman dik kafalılık, inat, haset, kin ve riya gösterişleri görüyoruz. Acaba bizim hastalığımız da bunlar mı? Eğer bunlarsa bunları nasıl tedavi ederiz? Tedavi edersek Allah'ın cemaline kavuşuruz. Cemale kavuşan herkese cennet zaten var. Ama tedavi edemezsek, hastalığımızı bilemezsek, acaba öbür peygamberlerin kavimleri gibi haşa huzur helak mı oluruz? Cenab-ı Allah cümlemizi helak olanlardan eylemesin. Allahu Teala devletimize, milletimize ve ümmetimize, herkese sıhhat ve afiyet versin. Güç ve kuvvet versin. Görünür görünmez bütün afetlerden, belalardan, musibetlerden muhafaza eylesin. Şu mübarek gün ve gecelerin yüzü su hürmetine bize hastalıklarımızı idrak etmek nasip etsin. İdrak ettiğimiz hastalıkları tedavi etmemizi nasip müyesser eylesin. Dünyadayken işimizi bitirelim ki ahirete dosdoğru olarak gidelim. Cenab-ı Allah'ın razı olduğu kullardan eylesin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ve.